Anlattıkları hepimizi çok sarstı. Ben kendi adıma yıllardır yanımda bulunan adamıma bile güvenemeyeceğimi anlamanın huzursuzluğu içindeyim.
Tatar bu huzursuzluğu yaşamıyor anlaşılan. Fuat'ı gördüm. Benden daha sağlam.
Ben Fuat'ı gerektiği kadar denedim. Fuat'a kefilim. Eğer ondan dolayı başımıza bir iş gelirse bedelini ben öderim.
Ben hiç kimse için bedel filan ödemem. Kendi ellerimle Azrail'e teslim ettim gitti.
Aramızda en iyi sensin Harbi. Varol gelince Şevket'in yaşamayacağı belliydi zaten.
Tatar, Varol geldi konuştu. Sen hala eski defterleri açma peşindesin. Kapat artık şu defterleri.
Tatar değil de Ruslar bu defteri kapatmayacaklar.
Bir sıkıntı mı var Turan Bey?
Boris dün gece bana geldi. Varol üzerinden bize savaş açacaklar.
E ben dedim size. Düştünüz Varol'un peşine, Ruslarla savaş çıkardınız.
Ruslar bir varol için savaş çıkarmazlar Harbi. Onlar ya savaş çıkarmaya karar verdiler, bahane ediyorlar ya da pazarlık yapıp bir şey koparmak için bizi deniyorlar.
Bundan sonraki hamlelerin ne olacak Turan? Boris'le konuştuklarından bir şey çıkarabildin mi?
Bozdoğanları üzerimize sürecekler.
Ya biz Ruslarla aramız bozulmasın diye bu işi Ömer Korkmaz'a yaptırmadık mı? Verelim Ömer Korkmaz'ı Ruslara. Bu iş bitsin.
Harbiyi konuştu. Madem ki bu Ruslar kendileri işlerini göreceğine bozdoğanları üstümüze salıyorlar. O zaman Ömer Korkmaz onların karınlarını doyurmaya yeter.
Boris bu işin arkasında bizim olduğumuza emin. Ömer'i verirsek taviz olarak algılanacak, daha fazlasını isteyecektir.
Ben diplomasiden anlamam. Ömer'e bir iş verdik. Layıkıyla yaptı. İşini iyi yapan adama takdir belgesi verilir. İşini iyi yaptı diye kellesi verilmez. Eğer Ömer'i verirsek bir daha bizim için kimse ölümü göze alamaz.
Ömer Korkmaz geldi.
Sen mi çağırttın Turan Bey?
Çağırmadan niye gelmiş?
E korkmuştur Turan Bey. Masanın altına sığınmaya gelmiştir.
Al içeri Fuat.
Buraya çağrılmadan gelmeyeceğini biliyorsun değil mi?
Toplantıdan hemen sonra beni çağırırsınız diye düşündüm. Vakit kaybetmek istemedim.
Bu fikre nasıl vardın?
Bozdoğanlar. İki tane psikopat mekanıma kadar geldi. Varol'un hesabını sormak için birileri ona yol vermiş. Bana kadar geldiğine göre size çoktan aksetmiştir diye düşündüm.
Tedirgin olmakta haklısın yeğenim. Bu psikopatlar laftan sözden anlamaz.
Yanlış anladınız, ben tedirgin değilim. Bozdoğanları da onlara yol verenleri de temizlemek için hazırım. Ama görüşünüzü almadan harekete geçmek istemedim.
Kirvem, cesaret iyidir. Ama ferasetle yoğrulmadıkça adamı hem rezil eder hem de canından eder. Bu Bozdoğanlar kim? Arkalarında kimler var? Biliyor musun?
Bilmiyorum. Ama bildiğim şey, kurşun kişinin ne adına ne de psikopatlığına bakıp korkmaz. Eğer doğru yere sıkarsan, Bozdoğanların da arkalarındakilerin de bir kurşunluk canı var.